Lokum gibi olmuş. Havuçları merak ediyorum. Of. Havuçlar da lokum. Müthiş. Lokum gibi. Kanalıma hoş geldiniz. Kargomuz geldi. Ürünü Vodafone'un yanımda uygulaması üzerinden Galeri Kristal satıcısından aldım. 1955 yazıyor. Bayağı eski bir firmaymış. 9000 liraya aldık. Piyasanın en uygun fiyatı idi. Bu satıcıdan ilk defa ürün aldım. Gayet güzel bir şekilde kutuya koymuş ve ayrıca havalı poşete de sarmış. Şu da havalı da çocuklar patlatmışlar. Genelde satıcılar, evet, Fissler, kutunun üzerine kargo bilgi etiketini yapıştırıp gönderiyorlar. Ben de bu yüzden şubeden almaya gittiğimde dağıtım merkezinden gelen aracı gördüm. Ağzına kadar dolu ve dağıtıcılar kutuların üzerinde geziyorlar. O şekilde indiriyorlar. Bunu bildiğim için şubeden almaya gitmiştim. Sağ olsunlar, güzel paketlemişler. Evimize sağlam bir şekilde ulaştı. Şimdi kutudan çıkaracağız, incelememizi yapacağız. Kargo kutusundan çıkarttık ürünü. Böyle bilgi kağıtları çıkıyor. Galeri Kristal'in kendi sitesine üye olursanız indirimlerin olduğunu belirtmiş. İade koşulları, müşteri hizmetleri, numaraları. Evet, 15 yıl garantili bir ürün Fissler, Made in Germany, Alman malı, 1845'ten itibaren Fissler diyor. Ama kutuyu şöyle çevirdiğimizde şurasının yırtık olduğunu gördük. Ve alt kısım bu. Yani buradan açılarak, zorlanarak yırtılması mümkün değil. Bir şeyler var ters giden. Kutuyu açalım bakalım, içinden ne çıkacak merak ettim. Ansiklopedi gibi bir kullanım kılavuzu. Türkçe nerede başlıyor? 195'te başlıyor. İnceleriz. Tozlanmış, kullanılmamış yani. Denenmiş, iade edilmiş bir ürün değil. Haşlama kabı. Yemek pişirmeye başlamadan önce ilk bilgileri verelim. Su seviyesini görüyorsunuz içeride. Tabanı yıldız taban. Isı dağılımı için iyi. Her çeşit ocakta kullanılabiliyor bu tencereler. Şurada bir sayı görüyoruz. 43-23. 2023'ün 43. haftası. Üretim tarihi. Aynı araç lastiklerinde olan dot tarihi gibi 2023'ün Ekim ayının sonunda üretilmiş. Maksimum 150 kilopaskala kadar dayanabiliyormuş bu tencere. Şimdi kapağı inceleyelim. Şu contaların üzerindeki beyazlık, beyaz tozlar cila tozuymuş. Onlar temizlenecek, sıkıntı yok.
Üçünde de var. Pişirme öncesinde contaları bir kontrol etmemiz gerekiyor. Şöyle bastırdığımız zaman yukarı doğru çıkıyor. Kademe 1, kademe 2. Onu pişirirken bakacağız. Buradaki vidayı saat yönünün tersine çevirerek çıkartabiliyoruz. Pişirme valfi ünitesini sökmüş oluyoruz. Burada ise sapı sökme vidası var. Bunu da yine aynı şekilde sola doğru çevirerek çıkartabiliyoruz. Burada da Euromatiği görüyoruz. Evet, yerinde kontrolümüzü yaptık. Tam ortasında ise beyaz bir top var. Onu da bastırıyoruz. Evet, hareket ediyor. Onu da kontrolü yapılmış oldu. Emniyet kamını da şöyle bastırıyoruz. Tamamdır. Şunu sökelim. İkisini bir dıştan kontrol edelim. Kapak sapı sabitleme vidasını da sökelim. Bir bakalım. Her pişirmeden sonra bunların zaten sökülmesi gerekiyor. Contanın da çıkartılması gerekiyor. Evet, kontrolü ancak bu şekilde sağlayabiliriz. Evet. Bu da hareket ediyor. Tamamdır. Bunun kontrolü tamam. Bunları da bir temizlemek lazım. Beyaz beyaz tozlar duruyor üzerinde. Şimdi bunu sökelim. Bu çıkmıyor. Yerinde sabit. Kontrolünü yapmış olduk. Şimdi sıra geldi Fissler düdüklü tenceremizin performans testine. Nohut haşlayacağım. Hem bunda hem de Cook Plus düdüklü tenceremize 15 yıllık karşılaştırmada yapmış olacağız. Fissler'ın da performansını görmüş olacağız. Nohutları koydum. Öncesinde yıkadım. Haşlama yok. Suda bekletme yok. Sadece yıkadım. Yarım kilo buna, yarım kilo da Cook Plus'a nohutları koydum. 1,5 litre su koydum. Cook Plus'a da 1,5 litre su koyacağız. Nohut, fasulye ve baklagillerde 1/3 oranında su koyuyoruz. Köpüren veya pişirme esnasında genişleyen pirinç, et, sebze suyu veya kurutulmuş sebze gibi gıdalarda ise yarısına kadar doldurabilirsiniz. Diğer gıdalarda maksimuma kadar su doldurabilirsiniz. Her pişirme işleminden önce contaları kontrol ediyoruz. Euromatic, pişirme valfi. Şuradan bastırıyoruz. Yukarı doğru çıkıp çıkmadığını kontrol ediyoruz. Anlatmıştım. Şuradaki contaları, şu beyaz dönen topu ve contasını kontrol ediyoruz. Sonrasında close yazıyor burada. Şuradaki metal pime gelecek. Şöyle yerleştirelim. Oturdu. Ve saat yönünde çeviriyoruz. Metal pim şu oluğa geliyor zaten. Bu sesi duyduysanız işlem tamamdır. Yeşil mi? Yeşil. Artık pişirme işlemine başlayabiliriz. Cook Plus'ımız da hazır. Aynı miktarda su koydum.
Ocaklarımız aynı. Elektrikli ocaklarda da Fissler'ı kullanabilirsiniz. Ama o zaman ocağın ebatı tencerenin tabanından küçük olmasına dikkat edin. Fissler tencerenizin içerisinde yağ yokken, su yokken aşırı ısıtmayın. Tabanı zarar görebilir. Cook Plus'ta ikinci kademeye getiriyorum. Baklagiller. İkisini de aynı anda altını yakıyorum. Bu arada Karaca'ya bir daha teşekkür edeyim. Short videosu çekmiştim, bir teşekkür videosu ama yine burada belirteyim. Bu tencereyi alalı 15 sene oldu. Fişin üzerindeki yazılar bile okunmuyor artık, silinmiş. O şekilde gönderdik sadece kapağı. Contasını değiştirdiler. İçindeki kırık olan o-ringi değiştirdiler. Ve bize sağlam şekilde kontrollerini yapıp herhangi bir ücret, kargo ücreti dahi ödemedik. Geri evimize iade ettiler, kapımıza kadar teslim ettiler. Teşekkür ediyoruz. Fissler'ın ise baktığınız zaman her şeyi çok pahalı. Bir contasını almaya kalksanız bile 1000-1500 lira tahminim verirsiniz diye düşünüyorum. Diğer parçalarını tahmin bile edemiyorum. İkisi de kaynamaya başladığı zaman altlarını kısacağım. O şekilde 15 dakika haşlayacağız. Bakalım hangisi daha iyi haşlama yapmış olacak. Buhar oluşmaya başladığı zaman Fissler'ın şuradan buhar çıkmaya başlar. Ne zamana kadar? Euromatic onu kesene kadar. Basınç oluşması için. İlk içerideki oksijeni atması, havayı atması için oradan bir hava veriyor. Ve sonrasında belli bir basınca ulaşınca orası kapanıyor. Ve yavaş yavaş pişirme valfi ünitesinin üzerindeki bu valf yukarı doğru kalkmaya başlıyor. Kaçıncı kademede pişirmek istiyorsanız. Birinci kademede pişirirseniz yaklaşık 109 derece bir sıcaklık oluşuyor içerisinde. Normalde su 100 derecede kaynar deniz seviyesinde. Eğer ikinci kademeye çıkmasını beklerseniz içerideki sıcaklık 117 dereceye çıkıyor. Ve daha çabuk pişmiş oluyor. 12 dakika geçti ve buradan buhar çıkmaya başladı. Bu normal. Birazdan buradan buhar çıkması kesilecek ve valf yukarı doğru çıkmaya başlayacak. İki taraftan da çıkıyor buhar. Cook Plus'tan da buhar çıkmaya başladı. Evet, Fissler uçuşa geçti. Ve kapandı. Şimdi valf yükselmeye başlar. Cook Plus'tan ses gelmeye başladı. Artık buradan buhar vermeye başladı. Bu artık beni kıs demek istiyor. Fissler hala istediğimiz seviyeye gelmedi, basınç seviyesine. Aynı anda pişirmeye geçirmek istiyordum. Cook Plus'ı ateşini düşürdük. Süresine bakalım. Evet, 41 geçe 15 saniye. Fissler birinci kademeyi geçti. Şu anda ikinci kademeye doğru gidiyor. İkinci beyazı gördüğümüzde onun da altını kısacağız. O da yaklaşık 30 saniye sonra Altını kısıyorum. Göstergeyi hangi kademede pişirmek istiyorsak orada tutmamız lazım. Eğer düşerse altını açıyoruz. Yükselirse altını kapatıyoruz. Kısıyoruz daha doğrusu. Çok fazla yükselirse, yani ikinci kademeyi de geçerse yine orada da emniyet valfi var. Oradan ne yapıyor? Buharı tahliye etmiş oluyor. 15 dakikalık süreyi başlatalım. Evet, valfin göstergesi 2'yi de geçti. Yukarı doğru çıkıyor. Daha da kısık ateşte pişirmek lazım bu durumdayken. Ama ikisi eşit olması için değiştiremiyorum. Basınç fazla gelirse zaten tahliye valfinden şurada oradan tahliye eder fazla basıncı. Evet, 15 dakikalık süre, son 10 saniye. İkisini kapatabilirim. Gördüğünüz gibi valf nereye çıktı? Göstergem. Ve kapatıyorum. 3 şekilde soğutabiliriz, basıncı düşürebiliriz. Basıncı düştüğünü nasıl anlayacağız? Bu gösterge tamamen aşağı indiği zaman basınç düşmüş demektir. O zamana kadar kesinlikle kapaklarını açmaya çalışmayın. Her iki tencere için de geçerli. Peki nasıl basıncı düşürebiliriz? 1. Kendi haline bırakırsınız ve 15-20 dakika, yarım saat sonra inmiş olur. O süre içerisinde bu sıcaklıkta pişmeye devam eder. Ağır ağır pişer. En güzeli o. Ama vaktiniz yoksa, zamanınız yoksa buradan bastırarak yavaşça şu koldan bastırarak havayı buradan tahliye edebilirsiniz basıncı. Buhar tahliye ettiğiniz zaman basınç düşer. Yine valf en sona, gösterge en sona inene kadar sonrasında kapağı çevirerek açarsınız. Zaten basınçlıyken bu kapağı açmanıza müsaade etmiyor. Bu saptaki emniyet sistemi kesinlikle açamazsınız zaten. Üçüncüsü ise suyun altını tutabilirsiniz. Ben şimdi kendi hallerine bırakacağım. Bakalım ne kadar sürede basıncı düşmüş olacak. 24 dakika bekledim. Basıncı düştü. Ve önce Cook Plus'tan başlayalım. Havasını bir alalım. Gördüğünüz gibi herhangi bir basınç kalmamış, buhar kalmamış. Azıcık yine varmış. Tamamen basınç düşmeden zaten kapı açmanıza izin vermiyor. İkinci de bastırınca izin verdi. Oo, olmuş. 16 dakika yaklaşık olarak kaynamasını, basıncın oluşmasını bekledik. 15 dakika haşladık. 24-25 dakikada soğumasını bekledik. Yaklaşık bir 50-55 dakikalık bir pişirme süreci oldu. Şimdi tabağa alalım. Bir ezelim bakalım hangisi daha iyi pişmiş.
Diri. Diri.
Fissler biraz daha pişmiş gibi. Ama haşlamadan veya suda bekletmeden nohutun da pişmeyeceğini görmüş olduk. 2 saat kadar tencerelerin içinde bekledikten sonra nohutları bir 10 dakika daha pişirdim. Tekrar bir doku testi yapacağız. Bakalım nohutlarımız ne olmuş, dağılmışlar mı? Birinci pişirmede herhangi bir sıkıntı yapmayan Cook Plus'ımız. İkinci pişirmede buradan bir fıs yaptı, hava verdi. Dalgın bir insanı kalpten götürecek şekilde bir fıslama yaptı buradan. Buhar çıkışı falan. Şu kapak zaten şöyle yukarıya doğru kendini kasıyor. Onu çektim ama sesi çekemedim. O an aklıma gelmedi. İsmi Fissler ama kesinlikle hiç fıslamıyor. O yönden güven veriyor. Koyduğunuz gibi sessiz sessiz pişiriyor. Cook Plus korkuttu bizi. Daha öncesinde bir düdüklü tencere patlaması yaşadığımız için eşim zaten buna yaklaşmıyor. Böyle ses çıktığı zaman bunları kapatma işi bende. Şimdi nohutlarımıza bakalım. Lokum gibi olmuş. Dağılmış tamamen. Evet. Bu da aynı. Lokum gibi. Pişirme olarak ikisinde de bir fark yok. 15 yıllık tenceremiz ve yeni aldığımız Fissler aynı sürede aynı oranda pişiriyor. Ama dediğim gibi Fissler gerçekten güven veriyor Cook Plus'a göre. Eşim bunu artık kullanamıyor. Sesinden dolayı, kapağın yükselmesinden dolayı. Ama Fissler'da herhangi bir bu şekilde bir güvensizlik yok. Rahat rahat koyuyor, pişiriyor. Videomuza Fissler düdüklü tencereyle devam ediyoruz. Cook Plus Karaca'ya da videomuzda bize eşlik ettiği için teşekkür ediyoruz. Şimdi buharda pişirme yapacağız. Böyle bir aparatı var. Kutu içerisinden çıkıyor. Paslanmaz çelik mi desem, saç mı desem, ince. Şu kalın değil. Bunu bir yıkayacağız tabii ki öncelikle. Bunu yeniden katlayabilmek, kendi haline bırakınca katlanıyormuş. Şuradaki sistemden dolayı ince burası. Şöyle yaptığınız zaman duruyor. Bıraktığınız zaman evet katlanıyor. Bir de ayağı var. Tripod ayak. Şuradaki oyu şuraya getirirseniz dengeli bir şekilde durmuş olur. Şimdi yıkayalım. Sonrasında karnabahar ve brokoli haşlayalım. Şimdi malzemeleri tencereye koyacağız ama önce tripod ayağı koyuyorum. Ve onun seviyesini geçmeyecek şekilde de su ekleyeceğim.
Yeterli. Brokoli var, karnabahar var, havuç var. Havuçlar bakalım pişecek mi? Merak ediyorum. Parçaladım ve delikli bir yapıya sahip süzgeç gibi o deliklerin de tıkanmamasına dikkat ettim. Böyle dağınık olarak aralarında boşluk olacak şekilde yerleştirdim malzemeleri. Ve içine bırakıyorum. Şöyle bakalım oturmuş mu? Tamam. Kapağını kapatabiliriz. Büyük ocakta hızlıca basıncı yükselttim. Gösterge şu anda beyaz çizgiyi gösteriyor. Ve küçük ocağa alıyorum. Çünkü büyük ocakta ne kadar kısarsam kısayım basınç yükselmeye devam ediyor. Gösterge yükselmeye devam ediyordu. Ama küçük ocakta bunu ayarlamamız daha kolay olacak. Şimdi öne alayım onu. Küçük ocağın altında kıstım. Bu şekilde birinci kademede 10 dakika buharda pişirmiş olacağız. Ve fırınımızın manuel zaman ayarlayıcısını 10 dakika ayarladım. O bize zamanı söyleyecek. En ideal ayar küçük ocağın kısık ayarı. Gösterge hiç yükselmiyor. Bıraktığınız gibi duruyor. Birinci kademe ise birinci kademe, ikinci kademe ise ikinci kademe. 10 dakikalık süremiz doldu. Altını kapatıyorum. Bu sefer basıncı saptaki basınç düşürme, kapağı açma butonundan yapacağım. Önce tencereyi bir ortalayayım. Şu daha iyi görünsün. Ve aspiratörü de açayım. Hafifçe bastıralım. Basılı tuttuğum halde açılmıyor şu anda. Bıraktım. Tekrar bastığımda açılıyor. Çevirelim bakalım. Evet. Herhangi bir sorun yok. Bu şekilde kapak daha hızlı açılmış oluyor ama evi de tabii buhar yapmış oluyorsunuz. Ve pişme süresi daha azalıyor çünkü kapak kapalı kalmış olsa pişmeye devam ederdi. Sıcak mı? Sıcak. Ama çok da sıcak değilmiş. Şöyle gösterelim. Hemen doku testi yapalım. Oo, gelmiyor bile. Oo. Sapından zor geliyor. Havuçları merak ediyorum. Of. Havuçlar da lokum. Şöyle ezelim. Havuç öyle olduysa zaten karnabahara hiç dokunma.
Lokum gibi olmuş. Havucu, karnabaharı tuzladım yedim. Tuzsuz koymuştum çünkü. Çok güzel. Pişirmeye hiç gerek yok. Bu şekilde haşlayıp tuzlayıp yiyebilirsiniz. Veya tuzsuz seviyorsanız tuzsuz yiyebilirsiniz. Müthiş. Tavsiye ederim. Şimdi fissler düdüklü tenceremizi kuru fasulye yaparken deneyeceğiz. Soğanını kavurdum. Salçasını koydum. Tereyağını koydum. 2 kaşık. Kemikli et olduğu için onu başka bir tencerede pişirip içine koydum. Az bir yağla kavurmuştum soğanı. Tereyağı olduğu için. Bir kaşık, bir tatlı kaşığı da un koydum. Fasulyeyi haşlamadım. Direkt koydum düdüklü tencerede pişeceği için. Biraz gazlı olacak ama gazsız olmasını istiyorsanız haşlayıp köpüğünü alabilirsiniz. Ve kapağını kapatıyorum. 1,5 litre de su koydum. Kemikli et olduğu için çok yer kapladı. Onun için 1/2 oranı da su koydum ve kapağını kapatıyorum. Klik sesini duyduk. Şimdi arka ocağa alacağım. Hızlandıracağım. Sonra küçük ocağa alacağım. Sıcak suyla başladığım için daha kısa sürdü. 15 dakikada istenilen basınca ulaştı. Altını kapatıyorum. Küçüğe alacağım. Buradan Euromatic'ten aslında hiç buhar çıkmaması lazım diye düşünüyordum. Buradan hafif hafif buhar çıkıyor. Bunu bir araştıralım, bir soralım. Küçük ocağa ve kısık ayara aldım. Bu şekilde 15 dakika pişiriyoruz. Altını kıstıktan sonra buradan çıkan buhar azaldı. Çok hafif bir fıslama sesi geliyor. Fıslamaz dedik ama azıcık fıslıyormuş. Fısler, fıslar. Evet, 15 dakikalık süremiz de doldu. Şimdi üçüncü yöntemle soğutacağız. Lavaboda su ile. Lavaboya tencereyi bu şekilde yerleştirdim. Musluğu da ayarladım. Bu kısma değil de şu yan taraftan akması için. Ve yavaşça akalım bakalım. Soğuk su kısmına çeviriyorum suyu. Ve yavaşça açıyorum. Bu şekilde göstergenin en alt seviyeye inmesini bekliyorum. Evet, soğuk suyla basıncı düşürmüş olduk. Gösterge en alt dipte. Şimdi tencerenin kapağını açacağız. Evet, hafifçe bastırıyorum. Hiç basınç kalmamış. Normal tencerede yarım saatte, bir saatte pişen fasulye 15 dakikada ne hale gelmiş.
Müthiş. Lokum gibi. Çok güzel. Fissler'la pişirme işini artık bitirdik. Son olarak temizliği nasıl yapıyoruz onu anlatalım ve videoyu tamamlayalım. Şimdi sıra geldi Fissler düdüklü tenceremizin temizliğine. Tenceremizin uzun ömürlü olmasını istiyorsak her kullanımdan sonra bu temizliği mutlaka yapmalıyız. Kapak üzerindeki pişirme valf ünitesinin ve kapak sapının sökümünü videom içerisinde anlatmıştım. Hızlı geçeceğim. Sadece orada tornavida kullanmıştım. Ama kahvaltı bıçağıyla da bu vidayı sökebilirsiniz. Yıkamada ise pişirme valfi ünitesi, kapak sapı ve conta hariç diğer malzemeleri bulaşık makinesinde standart ölçüdeki deterjanla aşırıya kaçmadan yıkayabilirsiniz. Elde yıkamak istediğinizde bulaşık teli gibi sert ve sivri malzemeler kullanmayın. Tencerenizi çizebilir. Üst yüzeyi bulaşık süngerinin yumuşak kısmıyla. Ama iç kısmında eğer yoğun bir kirlilik varsa o zaman sert kısmıyla sadece iç kısmı ve taban kısmını. Diğer taraflara burayı sürmeyin. Sadece yumuşak yüzeyle. Yine standart dozdaki bulaşık deterjanıyla temizleyebilirsiniz. Peki bunları nasıl yıkacağız? Kullanım kılavuzuna göre akan suyun altında bunu elle duruluyoruz. Deterjan kullanılmadan. Pişirme valf ünitesini nemli bir bezle siliyoruz sadece. Ve bunu da yine akan suyun altında duruluyoruz. Bulaşık deterjanı olmadan. Temizlik sonrasında paslanmaz çelik koruma malzemeleri de kullanabilirsiniz. Ben kullanmıyorum. Arzu eden kullanabilir. Kapağın parçalarını birleştirdim. Contasını da taktım. Tencereyi muhafaza ederken bu şekilde değil. Tencerenin üzerine bir havlu ve kapağı ters olarak koyuyoruz. Conta deforme olmasın diye dolabımızın ışık görmeyen bir bölümünde muhafaza ediyoruz. Böylece videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Kanalıma destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Yorumlar bölümüne yorum yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.